Challenge'ının soru çözümlerinin beşinci bölümüne, beş Aralık sorusunun çözümüne hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugünün sorusu neymiş? Can Place Flowers diye bir soru. Uzunca bir flower bed'imiz varmış. Yani saksı gibi bir şey, saksı dizisi gibi. Ee, burada bazı yerlerde çiçek varmış, bazılarında yokmuş. Yan yana da iki tane çiçek yerleştiremiyormuşuz. Ee, kaç tane yeni çiçek yerleştirebiliriz falan gibi bir soru. Yok. Ha, bir n sayısı verecekmiş. Bu n sayısı kadar çiçek yerleştirebilir miyiz diye soruyor. Yani aslında kaç, toplam kaç tane yerleştirebiliriz bulursak ve o sayı n'den büyük eşitse cevabımız true, yoksa false olacak. Soru çok basit duruyor şu an için. Yani sadece tek tek bakıp buraya yerleştirebilir miyiz? O zaman yerleştirelim. Yaparak sanki çözebilirmişiz gibi. Yani böyle bir edge case'i çok yok gibi duruyor sorunun da. Bir bakayım yine de. Yani bu sanki çalışır gibi dediğim çözüm. Bakalım. Bir tane loop'umuz olsun. For i in range length of flower bed. Şimdi bizim bir şey var tabii. Önce şuna bakıyoruz. Eğer ki bu sayı sıfırsa. Yani çünkü bir ise bir hiçbir şey yapmamıza gerek yok. bir ise biz buraya tekrar ekemeyiz. O yüzden sıfır mı diye bakacağız. Eğer ki bu sayı sıfırsa. Şimdi bizim bir bunun bir öncesine bir de sonrasına bakmamız lazım. Onlar da sıfır olmalı ki biz buraya ekebiliyor olalım. Bunun için de bir previous diye bir değer tutalım ilk öncesi için. Bu previous'ı başta sıfıra eşitleme nedenim ilk elemanın previous'ı olmadığı için onun hep previous'ı sıfırmış gibi düşünebiliriz. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. If i sıfırdan büyükse previous'ını flower bed'in i eksi birine eşitleyeceğim. Yoksa zaten o hep sıfır kalacak. Sadece ilk eleman için yani o sıfır kalmış olacak. Ee, bir de next'im olsun benim. O da başta sıfır olsun. Bunu da yapma nedenim son eleman için. Son elemanın kendisinden bir sonraki eleman olmadığı için onun bir sonraki elemanı orada hayali bir sıfır varmış gibi düşünebiliriz. Ee, kodumuz daha generic çalışsın diye yani. Başka bir nedeni yok. Ee, if diyeceğiz i küçüktür length flower bed eksi bir ise, ki iki kere length flower bed yaptım. İki kere length, bir şey iki kere yaptıysak ee, Number of plots diyelim. Bunları, bunu bir değişkende tutmak şu an için daha mantıklı gibi. Eğer bu küçükse de next'imizi flower bed'in i artı birine eşitleyeceğiz. Şimdi elimizde şu an şey biliyoruz. Şu anki elemanım sıfır. Ee, bir öncekini biliyoruz. Bir sonrakini biliyoruz. Bunların ikisi de sıfırsa yani ve next de sıfırsa diyeceğiz ki flower bed'in i'sini bir yap. Yani buraya bir çiçek ek. Sonra da ben bir tane count tutayım. Onda bir artır. Count'um da en başında bir sıfır eşitleyeyim. Şimdi bu count benim yeni kaç tane çiçek ektiğimi gösteriyor. Yani benim bu count'um n'den büyük eşitse true dönebilirim. Yani aslında bu zaten boolean olduğu için bunu dönebilirim. Çalıştıralım. Invalid syntax, nerede hata yaptık? Tabii ki. True. Kusura bakmayın. Sürekli dil değiştiriyorum gibi bir durum oluyor. Bazen basit syntax karışıklıkları oluyor. Tamam. Yani bu geçiyor gibi de şu şuraya da sıfır koyup şuraya da sıfır koyayım mesela. Bu sefer true olması lazım. Bu, yani bu çalışıyor gibi. Bir submit edelim bakalım bir şey atlamış mıyız? İşte bir şey atlamamışız. Ee, çözümümüzde chart'ta çıkmadı. Bu biraz kolay bir soruydu. Soruyu merak ettim. Bunun soruyu görebiliyor muyuz? Ha yok, buraya geri dönüyor. Ee, muhtemelen easy bir soru da platformdaki. Onun için bakmak istedim. Çok önemli değil. Bu yani bugün de kolay bir soru çözmüş olduk. Böyle bir edge case de yok. Daha fazla devam ettirebileceğim bir şey de yok. Böyle biraz hacky Python yapıp kodu kısaltabiliriz de. Ona da çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir şeyler yapabilirsiniz. Beğenmediyseniz ya da hani küçük e, basit kusurlar gibi gördüğünüz şeyler varsa da benimle iletişime geçip geri bildirimde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları.